Kızım o kandil ketçap. Anne. Efendim oğlum. Ne zaman arkadaşlar gelecek bizim miniş ailemize? Bilmiyorum. L P S Elma'nın annesi ya da babası izin verene kadar miniş alamayacaklar. Hmm. Bence hiç alakası yok. Minişler gelmek istememiş. Hı? Yok yok bir şey. Kardeşimi çağırayım mı? Neden? Beni çok rahatsız ediyor çünkü odamda. Sen bilirsin oğlum. Tamam, ben çağırıyorum. Minnoş. Efendim abicim. Annen çağırıyor. Ben çağırmadım. Her neyse. Neden çağırdın beni? Ben çağırmadım ki. Hmm, tamam. Ben odama gidiyorum. Tamam. Of. Mutfağı toplayacağım. Televizyon açık kaldı. Tamam. Haberler başlamış. En iyisi haberleri açayım. Ne? Koronavirüsü bitmedi mi? Hmm. Ne yapacağım ki ben şimdi? Babacığım, babacığım, neden dışından konuşuyorsun? Ama yok artık. Ah. Abi. Abi. Efendim. Gelir misin? Gelirim. He, ne oldu burada? Babam koltuğu devirdi. Heh. Tamam tamam. Tamam tamam. Anne pasta yapar mısın? Kızım Pofuduk ablan getirecekti. L P S Pofuduk ablan. Hmm. Ee, yani yapacak. Hatta L P S Elma'da paylaşacaktı onu. Tamam. Sünger Bob açabilir miyim? Bir de Yıldız Pet Shop açabilir miyim? Açabilirsin kızım. Ben zaten mutfak topluyordum. Beni çağırdın. Ben gidiyorum. Tamam. La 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 la. Minnoşum ne yapıyormuş burada?
Allah. Anne Minnoş'a su verdin mi? Vermedim kızım. Vereyim mi? Ver kızım. Tamam. Minnoş'um suyu al bakalım iç. Suyu bitirdin mi? Hı hı. Götüreyim. Al. Dışarı çıkmak istiyorum. Of, karantina karantina boşuna. Hem canlı dersler de artık kitaplar bitti. Kitaplar bittiği için de canlı ders olmuyor. Ne yapacağım ki ben şimdi? Hmm. Yıldız Pet Shop arayayım en iyisi. Kızım sakın aklından öyle bir şey geçireyim deme. Yıldız Pet Shop çok büyük bir firma. Biliyorum. İşte o yüzden arıyorum. Bana arkadaş getirsin diye. Kızım. Arkadaşı onlar getirmiyor. Biz alıyoruz. Biz kendimizi mi alıyoruz? Kızım, büyüyünce anlarsın. Çok uykum var. Ne yapacağım ben? <laughs> Of. Kardeşim, odana bir baksan istersen. Hayır. Hı. Tamam. Üf, üf, üf. Keşke Lia da gelebilseydi. Çünkü en yakın arkadaşım o. Üzgünüm ama Lia gelemez. Neden? E koronavirüsü yüzünden. Hmm.